Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CSGO 500'deyiz. Ya 4000 coin'imiz var, yaklaşık 3 dolar falan. Katlamayı deneyeceğiz. Başlayalım küçükten. Şu 80'i şuraya atalım da. 100 kırmızıya bastım. Geldi. 500 şura. 250. 250 şuraya gireceğim. Ha siktir, siyah geldi lan. Baktık. Bakalım siyah trade olmazsa kazanırız da. Yes be, 6000. Riskli oynadık mı geliyor abi. Riskli oynadık bak, 2000 oynadık. Geldi ama 4 tane siyah geldi. Ondan dolayı yes be. Ben mavi geleceğini düşünüyorum ya. İçimden öyle geldi. Şu 50'yi de şuraya yatıralım. Amacım 10.000 yapmak. Bakalım 10.000 yapabileceğiz mi?
Yes be. 2500 daha geldi. 8500. Kaldı. 2000. Bunu yatırdık. Bakalım hiçbir şey girmeyeceğim. Haydi lan. Kırmızı gel lan. Yes be. 1500, 9500. Bence hiç uğraşmayıp çıkalım. İki katından fazlasını yaptık zaten. Şuraya gelip siz de aşağı linkten tıklayarak veya şu kodu yazarak siz de 500 kredinizi alabilirsiniz. Yaklaşık 1 dolar, 1 dolara yakın para yapıyor. Pardon, 0.5 dolar yakın para yapıyor. Siz de gelip katlayabilirsiniz. Ben zaten güvenilir site. 19 level olmuşum ben buradan sana bakarsanız. 19 levelim. Şu an item çekeceğiz, bakalım ne var. 2500. Şu lova'yı en aşağı alalım bir. Low'da mıyız zaten? 9500'e ne var bakalım. Çok gittik. 9800, 8000. Aslında şu AWP'ler iyi ya. Şundan bir tanesini alalım ya.
Bekliyoruz. Geldi. Hemen onaylıyoruz. Alışmış. Yok, 45 TL. Neredeyse iki katına katladım. Siz de siteye girip oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Siteye girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Affiliate'e gelip benim kodumu girip 500 kredi alabilirsiniz veya aşağı linki bırakacağım. Linke tıklayarak alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. İyi günler. Videoya like etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar az önce çektiğimiz itemi biliyorsunuz zaten. Bu itemi 100 abone karşılığında vereceğim. 100 abone olduğumuz zaman 47 TL bir fiyatı var. 100 abone olduğumuz zaman bu itemi çekiliş olarak vermeyi düşünüyorum. Sizden sadece abone olup ve like atmayı istiyorum. Like atmanızı istiyorum. Kanala yorum kısmına Instagram kullanıcı adımı yazmanız yeterli. Dediğim gibi 100 abone karşılığında bu itemi sizlere vereceğim. İyi günler. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.